Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere Kali Linux'un son komutlarından bahsedeceğim. Son videomuzdan bahsedeceğim. Dilerseniz başlayalım. Bunun için root olmam gerekiyor. Sudo su yazıyorum. Şifremi gireyim. Girdikten sonra root olduk. Şimdi ls l yapalım. İlk önce bakalım masa üstümüzde ne Kali'de şu an. Kali'deki dizinleri görüyoruz burada. Bir desktop'a geleyim. Masa üstüne geldim. Ls eksi l yapalım. Evet, şu an masa üstümde okul, proje, sınıf, sınıf 2 ve uni dosyaları var. Şimdi biz bu dosyalara yetki vermeyi yapalım. Ama ondan önce şu D nedir, R nedir ve WX nedir ondan bahsedeyim. Şu an dizinlerimizin başında D olmasının sebebi dosya olduğu için başında D var. Yanındaki R harfi o da bizim read'den geliyor, okuma. İngilizce'de okumadan geliyor. Yani şu an okuma yetkisi de var. Bu W bizim write yani yazma komutudur. X de yanındaki X de execute yani çalıştırmaktan geliyor. Yani şu an benim bu dosyaları hem okuma, yazma, çalıştırma komutuna sahip. Şimdi biz hepsini mesela olmayanların hepsine birden verelim. Mesela bakın burada bazıları yok. Mesela ben bunların hepsine nasıl okuma, yazma, çalıştırma şeyini veririm, ben onu göstereceğim size. Chmod yazıyoruz. Yazdık. Sonra U yazıyorum. Users yani U users. Burada bizim gruplarımız var. Birinci grubumuz users. İkinci grubumuz group adında. Üçüncü grubumuzun adı da others. Şimdi ben users'a X komutunu vereceğim. Yani çalıştırma komutunu vereceğim. Execute U eşittir X virgül G'ye yani gruba eşittir. Hem çalıştırma hem de yazma komutunu vereceğim. Wx virgül other'sa o eşittir wx veriyorum. Chmod help yapalım. Bakın, chmod help yaptığımızda bizim burada neleri kullanmamız gerektiğini gösteriyor. İşte normalde biz bunları yaparız ama ben şu an benim tüm dosyalarımda okuma yazma yetkisi olduğu için, çalıştırma yetkisi olduğu için bunu zaten yapmıyor. Başka komutlara geçelim o zaman. Mesela ne yapalım? Okuma yazmayı nasıl txt dosyasında yapabiliriz onu göstereyim. Okuma yazmayı nasıl txt dosyasına çeviririz onun kodunu göstereyim. Şöyle tekrar chmod u eşittir r w x, bütün yetkileri vereceğim. Virgül g eşittir r w x virgül o eşittir r w x. Aralarına boşluk koyalım. Bakalım çalışacak mı böyle? Boşluk koymadan yapalım. Chmod. Burayı bir silelim ilk önce. Clear dedim. Şurada yapalım. Chmod dedim. Dosya nokta txt olmadı. Bir daha deneyelim.
Şu an oldu. Biz dosya tx'i de ne yapabiliyoruz? Hem okuma yazma users'e hem okuma yazma çalıştırma grubu, okuma yazma çalıştırma ve others'a okuma yazma çalıştırma yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi ben size birkaç tane daha komuttan bahsedeceğim. Onların neler olduğunu söyleyeceğim ve videomu bitireceğim. Bizim job komutumuz var. Jobs. Şöyle yazılıyor. Bu komut bütün işleri durdurmaya birlikte görüntüleyen komut. Pardon, bütün işleri durumlarıyla birlikte görüntüleyen komuttur. Jobs. Bunu silelim. Şimdi sonra kill komutumuz var. Bu komutumuz programları durdurma işlemidir. Çalışan programı ben kill yazarak durdurabilirim. Mesela sonra ne yapalım? Ping. Ping bizim IP adresi görüntüleme komutumuzdur. Mesela bir tane deneyeyim bakalım olacak mı? Bir sıkıntı var Linux'umda ama ne olduğunu bulamıyorum. Yine de göstereyim. Google.com dedim. Neyse, gelmiş. Şu an ping attığımızda IP adresleri gelmesi gerekiyor. Ben ping attığımda gelmiyor. Ctrl C yapayım. Buradan çıkayım. Tamam. Sonra uname var. Uname bu kodumuz. Bu kodumuzda işletim sisteminin adını verir. Yani uname yazdığımda biz hangi işletim sisteminde olduğunu görüyoruz. Şu an Linux işletimindeyiz. Bunu gördük. History yazdığımızda history yazdık. Burada ne kadar komutlar varsa history yazdığımızda görüyoruz. Bakın cd 2 nokta ls clear pwd sonra mkdir proje, hatta bunlar benim yaptıklarım komutlar. Onları görüyoruz. Ctrl C yapayım, durdurayım. Şöyle clear yapayım. Temiz sayfa olsun.
Şu an yazmıyor. Niyeyse bilmiyorum. Şu an Linux biraz garip oldu. Burayı kapatalım. Buradan tekrar açalım. Tamam. Sudo su diyerek girelim. Dedim. Şifremi giriyorum. Tamam. Desktop'a geleyim. Cd desktop. Tamam. Şimdi desktop diyeyim. Nerede kalmıştık? History yazdık. Echo komutunu da anlatacağım. Echo komutu. Bu bizim mesela bir tane dosya yok ortalıkta. Bu bizim olmayan herhangi bir dosyaya yazı yazmamızı sağlıyor. Yani echo ne yazalım? YouTube merhaba yazalım. Bunu da büyüktür ders text'i yazalım. Nokta text'i dedik. Şu an bakın sol aşağıya geldi text'imiz. Tıklayalım. Bakın YouTube merhaba yazıyor burada. Bu echo buna işe yarıyor. Benim anlatmam gereken komutlar bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.